Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Ne yapacağız abi, hemen söyleyeyim. Çok güzel bir troll map var. Ee, kademe kasacağız yani troll map'le. Şöyle gördüğünüz gibi abi bir tane kaleci var, iki tane de oyuncu gibi yapmışlar ama ben ne yapacağım? <laughs> Uyanıklık yapıp hemen Colt aldım abi. Colt'la direkt kaleci olursam, yani düşünürsek kaleci olduğumu, direkt buradan şurayı kırıp abi direkt arkadaşlarıma çıkıp yardım edeceğim. Büyük ihtimal karşı takım da öyle yapacaktır diye umuyorum ama bir deneyelim abi Colt'la ve yıldız gücü puanlarımla iki tane mega kutu açacağım arkadaşlarım, dükkanda var biliyorsunuz. İki tane mega kutu açacağım. Hemen girelim. Önce troll map'imize. Bakalım hangi rakipler gelecek. Takım arkadaşlarımız da önemli tabii ki. Random olarak giriyorum ben. Şu anda oyuncu olarak başladık. Güzel. Şöyle Bibi bayağı da iyi oynuyor. Lan bir tane bile vuramadım ben. Tamam, geliyor. Onu alırız büyük ihtimalle. Şöyle Bibi alabilirsem süper olacak. Tamam, aldık, güzel. Anam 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 anam. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Öleceğim. Kaleci var. Ko kaleci süper bizim. Tamam, güzel. Tamam, onu öldürdüm abi, süper. At topu bana bakayım. Bibi geliyor. Abi Türkiye niye oynamıyorsun? Gözünü seveyim. Ya bu adamlar niye bana denk geliyor hep böyle ya? Vallahi çıldıracağım ha. Colt da çıkmış. Ulti ile çıktı büyük ihtimalle. Al abi, Colt'u şöyle alabilsem çok süper olacak. Hadi hadi. Hadi lan hadi. Allah. Burada aldım. Ben de öldüm hemen. <laughs> Abi o kadar A F K kalınır mı ya? Gözünü sevdiğim, yapma gözü şöyle şeyler ya. Aldım mı Bibi'yi, alamadım. İçeride doğdu biri, güzel. Kim doğmuş lan içeride? Colt ama kırmış olayı. Kırmış abi orayı. Dur şimdi ben de burayı kıracağım. Bekle, şunu öldürelim önce. Oy Colt. Yok abi, bizim takım G G ya. Abi niye böyle takımlar bana denk geliyor ya? Vallahi kafayı yiyeceğim ha. Tamam, onu aldık. Güzel. Şuraya da kırayım abi. Şöyle süper. Tamam, güzel. Anam Poco'yu alamadım ya. Lan Türkiye var ya, hiçbir şey yapmadı ha. Vallahi hiçbir şey yapmadı oyunda. Sürekli ölüp duruyor abi. Tamam, Colt'u aldım, güzel. Alsak ne olacak? Golü yedik. Bir kişi oynanmıyor maalesef oyun, gördüğünüz gibi. Colt'la alakası yok ama. Takımla alakalı abi. Öyle bir takım arkadaşları geliyor ki yani. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Güzel. Buraya direkt kıracağım abi. Tamam, süper. Piper var. Biraz sıkıntılı Piper. Alırız ama. Aldık, güzel. Hadi lan bu oyu da alırız. Kır oraya abi. Lan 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 lan. Lan attım golü. Güzel ve süper oynadık. İlk golü attık.
Hemen Edgar burada. Edgar biraz sıkıntı abi. Bize bayağı bir sıkıntı yaratır. Şöyle onu alabilirsem alacağım. Bo geliyor buradan. Lan tutun şu Bo'yu. Güzel. Oy ultiyi boşa salladık vallahi. Tüh. Edgar'ı aldı, aldık. Piper'ı alır mıyız? Hadi alırız. Atarsın o golü be, yapma. Yapma yapma yapma. Anam Edgar geldi. Edgar da çok sıkıntı abi. Ulti doldurup anca ultiyle gol atacağız biz, anlaşıldı bu. Getir abi topu. Taşı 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 topu abi. Edgar'ı aldım ben. Atarsın o golü be. Yes be. Bu kadar basit işte abi. Takım iyi olunca oyunda mükemmel oluyor. üç tane görevimiz var bu arada. Onu da yapayım diyorum. Hadi bu takımla bir daha oynayalım ya. Tek sadece mister P gelmedi. Hadi bakalım onun yerine kim gelecek? Rosa. Rosa mı? Yo, Edgar geldi. Güzel. Max biraz sıkıntılı arkadaş. Aldık. Güzel. Onu da o aldı. Süpersin be. Bekle şurayı kırayım abi. Ah be. Aslında kırmaya da gerek yok da. Lan yiyeceğiz golü. Yiyeceğiz golü. Hayır. Hayır. Max attı. Ana top orada kaldı. Şansa bak lan. Vallahi çok şanslıyız ya. Tamam güzel aldı onu. Edgar'cığım ne yapıyorsun ya? Alırsın artık onu ya. Dalmıyor ki abi. Vallahi dalmıyor. Yedik golü ya. Kalecimiz G G. Vallahi G G. Al şunu bakayım. Tut, tutarsın onu. Tutmadı. Rosa'yı aldık güzel. Taşı abi taşı taşı taşı. Şey çok sıkıntı. Hadi. Abi hadi hadi. Lan bir alamadım onu. Hadi alırız abi onu. Lan atın artık şu golü be. Adam öldüre öldüre var ya. Rosa atması lazım onu. Güzel abi süper. Atar go- golü. Yes be. Tam köşeye gönderdik ve gol. Bu kadar basit ya. Biz olmasak ne yapacak oğlum bu takım? Max geliyor. Max geliyor. Topu attı. Ve atamadı aslında. As be. <laughs> Vallahi güzel öldürdü. üç vuruşta öldüreceğini hiç tahmin etmemiştim. Gayet iyi öldürdü abi. Top orada kaldı. Kıracağım hemen şurayı. Güzel ve golü de açacağız abi. Yes, bu kadar basit işte. Seri seri hızlı hızlı kasıyoruz. Tekrar oyunu niye şey olmadı lan? Onda da görev vardı normalde. Dur çıkacağım. Güzel. Tekrar girelim abi. Colt bayağı iş yapıyor yalnız burada.
Bayağı da hoşuma gitti haritaya. O yüzden videoda oynamak istedim sizlerle birlikte. O Surge bayağı iyi vuruyor abi. Tamam aldık onu. Yürü abi, taşı topu taşı taşı taşı. Oo, Poco da kaleye geçmiş. Vay Poco Bey'e bak sen. Aha, o da kalenin orada doğdu lan. Şansa bak. Aa, Surge dışarı çıktı ama. Bir dakika, can toplamam lazım. Şuna bir tane vurayım. Hadi alırız onu. Hadi güzel, aldım onu. Süper abi. Taşı topu taşı taşı. At lan, atarsın o golü be. Yapma be. Ana attı lan. Ana o tarafa gitti, attı ama. <laughs> Nasıl oldu oğlum o? Hiçbir şey anlamadım ha. Has, ultiyi yanlış yere salladım. At şu topu. Tamam onu aldık, süper abi. Taşı topu taşı taşı taşı. Yes be. Bu kadar basit. İkisi de var ya boşa çıkmış. Tam da çıkıyorlarmış dışarı. Aldık, süper. yüz de oradan geldi. Bakayım açıldı mı? Açılmadı. Ama burada kutum var tabii ki. Mega kutum var bir tane. Onu da açacağım. üç tane mega kutu açacağız abi. Hemen şunu da tamamlayayım. Bakayım bir tane daha görev vardı ya. Yo, şey yaparız ya. Tamam bunu da yapalım. yirmi yirmi kasıyoruz ya bundan. Gayet iyi gidiyor. Tabi alırsak ayda düşük kupa uyarısı da verdi abi. Piper biraz sıkıntı yaratacak şimdi. Oğlum hepsini boşa sallar bir insanlar. Kötü oynadım. Tamam Pem'i aldık. Atarsın lan o golü. Helal sana be. Kaleci uyuyor abi Sergo. İlk golümüzü attık, süper oldu bu. Şimdi temkinli oynayacaklardır büyük ihtimalle. Rosa çok iyi gidiyor. Vallahi Rosa çok iyi oynuyor. Helal lan sana. Vallahi helal yani. Shelly kendi kalesine mi atacak? <laughs> Tamam güzel aldık. Süper. Rosa'cığım al şu topu. Atarsın sen ya. Piper'ı alır mıyım? Alırım aslında. Hadi be, şeyi attı. Haydi yedik golü. Kale boş. Maalesef bir bir oldu. Çekişmeli gidecek anlaşılan. Şöyle ultimi salladım oraya. Hadi onu alırız. Piper aldık. Güzel. Hadi lan atarsın o golü. Rosa nereye gidiyorsun? Allah canını almasın ya. Abi abi alırız onu. Pem'i de aldım. Süper. Abi ne yapayım artık? İki tane oyuncuyu aldım. Atın lan artık. Max atarsın hadi. Hadi koçum benim. Lan adam geldi adam. Abi oyalana oyalana var ya. Ömrümüzü yedi ya. Al lan. Tutarsın ultiyi güzel. Ne yapayım lan daha? Süper abi. At şu topu lan. Abi.
Tamam bu gol bende ya. Sal. Sal sal bu gol bende. Yes. Tam köşeye yine. Süpermiş bu map ya. Yıldız oyuncu da olduk. Süper abi. Kaç geldi? yirmi geldi. Kaç tane kaldı lan? Çok az kaldı oğlum. Dur şunu tamamlayalım hemen. Ondan sonra hemen kutuları açacağım tek tek. Poco'cum. Yapma gözünü seveyim. Ölersin. O Frank sıkıntı. Tamam Frank güzel aldı. Anam ah, ah be. Tam duş çekecektim var ya. Son anda öldürdü valla. Atma lan atma. Kaleci kurtarırsın onu. Yapma be. Vallahi güzel gol attı. Diyecek bir şey yok yani. Oy ulti de salladı. Gümbür gümbür geliyor abi. Colt tehlikeli, önce Colt'u almam lazım. Güzel aldık onu. Poco'yu da alır mıyız? Alırız aslında. iki yüz canım kaldı lan. Dur bir dakika canımı toplayayım. Bak bak. Direkt bana geliyor abi. Yediremedi. <laughs> Yediremedi, öldüğünü direkt bana geliyor. Abi yine mi A F K ya? Bizim Bull oynamıyor ki. İki kişi oynuyoruz şu anda oyunu. Bildiğin iki kişiyiz abi. Tut bakayım şunu. O ikisi de yedi. Süper. Poco çok sıkıntı ya. Hepsinin canını dolduruyor. Vallahi çok sıkıntı. Oy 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 bayağı yedirdim onlara yine. Poco'yu alır mıyım? Poco'yu alsam var ya gelecek, gerisi gelecek de. Abi bizimkiler hiç oynamıyor hiç. Şuraya bak yani. Bu kadar oynanır mı lan? Attım. Kurtardım güzel. Hadi. Alırsınız artık ya. At o golü at. Yes be. Vallahi var ya. Son anda kurtardık topu. Golü de attık yani. Direkt öldü abi. Frank'sin sen nasıl söylüyorsun ya? Aldım onu güzel. Poco'yu da alırım. Ah be beni aldı. Bull da oyna biraz gözünü sevdim ya. Heh. Evet be do- dondur işte onu. Tamam aldım güzel. Ah be son anda var ya şutu çekecektim. Çok kötü oldu bu. Ultiyle attı şutu ve golü yedik abi. Vallahi elimden gelen her şeyi yaptım. Ona rağmen yenemedik. Kaç geldi? on geldi. Bakayım ya ne geliyordu bir saniye. Burada aynen savaş kutusu geliyordu. Neyse artık onu da diğer videoda açarım. Hemen mega kutumuzu açayım. beş yazdı abi, bir şey gelmedi. Güç puanları geldi. Güzel, yüz altınımızı da alalım. Süper. Diğer görevleri de ben halledeceğim zaten. Ve dükkandan hemen iki tane mega kutu açıyorum arkadaşlarım. Yıldız puanımızı da görüyorsunuz. Bir tane açtım. Hadi lan. Yine beş yazdı abi, bir şey yok. Şöyle hızlı hızlı açayım.
Bir tane daha açıyorum. Derken açamıyorum. Ana bir tane miymiş o şey? Ha, bir taneymiş. Çok özür dilerim ya. O zaman büyük kutuyu açayım abi. Aç büyük kutuyu aç. üç yazdı. Maalesef ondan da bir şey gelmedi. Diğeri de savaş kutusu zaten. Neyse arkadaşlarım, artık videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Her gün saat sekizde Nonolive'da canlı yayındayım. Yayınlarıma da beklerim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.